Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar, bugün sizlerle önemli bir duyuru videosu çekiyorum bu Design'da. Arkadaşlar, yarın ben Cuma günü tatile gideceğim arkadaşlar. Bu arada kanalda Barış şu an Skype'da açık değil, hatta bakalım beraber. Skype'da açık olsaydı onu da alacaktım. Gördüğünüz gibi açık değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, uzağa gideceğim, Tekirdağ Kumbağ'a gideceğim. Bilgisayarımı alacağım ama orada internet olmayacak arkadaşlar. Orada hatta şimdi Devantal indirdim. Orada PES 2013 oynayacağım. Tek yapabildiğim tek şey bu olacak. Arkadaşlar yani orada canım sıkılacak. Ben de gitmeyi istemiyorum. Cidden gitmek istemiyorum ben ama yapacağım tek şey bu. Onun için speed art'lar aksayacak. Sadece 3 günde bir. 3 günde bir arkadaşlar. Şey gelecek. Cinema 4D dersleri gelecek. 3 günde bir. O eğer o da biterse diyeceğim ki Barış'a ben bir tane banner hazırlayacağım. Bir tane PP hazırlayacağım. Browner Design Passet adlı bir banner falan hazırlayacağım. O kalacak öyle artık. Neyse arkadaşlar, Team VC'den de atılabilirim çünkü o bir ay olmayacak. Şimdi konuşacağım hatta Team VSD ile. Şu an bayağı işim var. Daha hiçbir şey yapmadım. Şunu açayım. İşte arkadaşlar, bilmiyorum yani ne olacak. Bir ay orada kalacağız. Ama gelir gelmez size söz veriyorum. Yani speed art'lar tam gazıyla devam edecek. Merak etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.